Bazı dualar var diyorlar, şu faydası var diye okuyoruz ama tesirlerini göremiyoruz. Sebebi nedir?
Şimdi şunu unutmamak lazım. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ne buyuruyor ayet-i kerimede? Estağfirullah. Ve izâ se'eleke ibâdî anni fe inni karîb. Kullarım sana benden sorduğu zaman da de ki ben yakınım. Ucibu daveted da'i. Dua edenin duasına icabet ederim buyuruyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Ama bazen dua ediyoruz mesela icabet edilmiyor gibi oluyor. Hemen çünkü icabet edilmesini bekliyoruz. Bu o demek değildir. Bazı duaların icabeti ahirete tehir edilmiştir. Bizim adımıza hangisinin hayırlı olduğunu biz bilemeyiz. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Onun için biz duamızı yaparız. Dua bir sebeptir, icabet için bir sebeptir. Ama sebepler sonuçlara götürmek için vardır. Ama zorunlu olarak sonuçlara götürecektir diye bir şey yoktur. Sebebe sen sarılırsın, ilacını kullanırsın ama her ilaç seni anında düzeltecek veya işine yarayacak, sıhhatini iade edecek diye bir şey yoktur. Bunlar birer sebeptir. Onun için hadis-i şeriflerde, sabit sahih olan hadis-i şeriflerde mesela bize teşvik edilmiş olan şu sıkıntıdan dolayı bunu okuyacağız, bu sıkıntıdan dolayı bunu okuyacağız veya Allah dostlarının eserlerinde bazı dualar oluyor, tavsiye ediliyor, tecrübi dualar, tecrübe edilmiş. Bunları okuduğumuz zaman da şu sıkıntımıza iyi geleceği söyleniyor. Adam okuyor, bu kardeşimiz gibi mesela, hemen iyi gelmesini bekliyor, olmuyor. Biz sebebe sarılırız, zamanını bekleriz. Belki onun bir zamanı vardır Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun takdir ettiği, o zaman da olacaktır. Onun için kullar olarak bize düşen şey sebebe sarılmak ve o duayı yapmaktır. İcabet vaktini tayin etmek veya keyfiyetini, şeklini tayin etmek Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun işidir. Onun için bu haşa o ifadelerde, rivayetlerde belirtilen duaların yalan olduğu, aslı astarının olmadığı manasına da gelmez. Yapmayacağımız anlamına da gelmez. Biz vazifemizi yerine getirmemiz gerekir.